Merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir programla daha sizlerle beraberiz. Yâsin Suresinin tilavetine bu dersimizde de devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde Yâsin Suresinin dördüncü sayfasından kırk sekiz ile elli dördüncü ayetlerin tilavetiyle karşınızda olmuş ve aynı derste tecvid uygulamalarından sekte konusunu da ele almıştık. Bugünkü dersimizde ise Yâsin Suresinin elli beş ile altmış dördüncü ayetlerinin tilavetiyle beşinci sayfasına başlamış olacağız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek dersimize başlayalım. Öncelikle her zaman yaptığımız gibi bugün işleyeceğimiz dersimizi birlikte tilavet etmeye çalışalım. Daha sonra ayet ayet gerekli inceliklerini, tahlillerini birlikte yapalım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. İnne ashabel cennetil yevme fî şuğlin fâkihûn. Hum ve ezvâcuhum fî zilâlin alel erâiki mutteki'ûn. Lehum fîhâ fâkihetun ve lehum mâ yedde'ûn. Selamun kavlen min Rabbir rahim. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. أَلَمْ أَعْهَدْ إِلَيْكُمْ يَا بَنِي آدَمَ أَلَّا تَعْبُدُوا الشَّيْطَانَ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ. وَأَنِ اعْبُدُونِي هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ.
Sadakallahul azim. Evet, bu şekilde bugünkü işleyeceğimiz ayet-i kerimeleri okuduktan sonra ayet ayet gerekli tahlilleri yapmaya çalışalım sevgili seyirciler. İlk ayet-i kerimemiz İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. İlk ayet-i kerimemizi görmeye çalışalım şimdi. Şeddeli bir nun harfini görüyoruz. Şeddeli nunda ve mim harflerinde sesi genize intikal ettirip bir müddet tatlı bir ahengi genizimizin ön bölümünde gerçekleştiriyoruz. Yine sad harfi kalın bir şekilde okunacak. H harfi ise ince bir şekilde okunacak. Ses doğrultusu H harfinin doğru bir şekilde verilmesi gerekiyor. Burada sad harfinin kalınlığını düşünerek hemzeyi kalınlaştırmıyoruz. İnne ashabe, inne ashabe şeklinde. Lam harfine hareke vermekten imtina ediyoruz. Yine nun harfi şeddeli bir şekilde geldi. Nun harfinde de sesi genize intikal ettiriyoruz ve tatlı bir ahengi, tatlı bir nameyi genizimizde icra ediyoruz. Lam harfini hareke vermekten imtina ediyoruz. Vav harfini kalınlaştırmadan okuyoruz ve doğru bir şekilde telaffuz etmemiz için tabii olarak, fıtri olarak dudaklarımızı öne doğru alıyoruz. Ve mim harfinin harekesini de doğru bir şekilde veriyoruz. Şimdi bu kısma kadar bir okumaya çalışalım. İnne ashabel cennetil yevme İnne ashabel cennetil yevme. F harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Gayn harfine burada dikkat ediyoruz. Kalın ses harflerimizden bir tanesi. Doğru bir şekilde telaffuz etmemiz gerekiyor. Lam harfinin altında da tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra F harfi geldi. Yani ihfaya sebep olan harflerimizden bir tanesi ve bir geniz uygulaması olan ihfayı genizimizde doğru bir şekilde icra ediyoruz. Fi şugulin, fi şugulin şeklinde F harfini bir elif miktar uzatıyoruz ve H harfinin ses doğrultusunu Ö sesine kaydırmadan ve çok kalınlaştırma yoluna gitmeden doğru ve tabii bir şekilde, doğal bir şekilde vermeye özen gösteriyoruz. Yani şu şekilde fakihun, fakihun. Şundan imtina ediyoruz. Fakihun. Bakınız özensiz okuduğumuzda, telaffuz ettiğimizde ve ses doğrultusunu verdiğimizde zaten kulağımızda tırmalıyor. Veya fakihun. Bu kadar da kalınlaştırmıyoruz. Fakihun.
Şeklinde ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlıyoruz. Şimdi bu ayet-i kerimeyi tekrar okumaya çalışalım. İnne ashabel cennetil yevme fî şugulin fâkihûn. Hemen diğer ayet-i kerimemizi görelim. Öncelikle bir okumaya çalışalım ayet-i kerimeyi. Hum ve ezvacuhum fi zilalin alel eraiki muttekiun. Yine bu ayet-i kerimede sakin bir mim geldi. Burada da sakin mim. Sakin mimin izharı var burada. Bunları açık bir şekilde okuyoruz ve hareke vermekten imtina ediyoruz. Buna dikkat ediyoruz. Vav harflerine yine dikkat ediyoruz. Hum ve ezvacuhum, hum ve ezvacuhum. Bakınız burada hum ve dudaklarımız önde. Hum ve ezvacuhum. Buna dikkat ediyoruz. F harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. Yine burada va harfinin mahrecine, telaffuzuna dikkat ediyoruz. Peltek karakterli ve kalın sesli harflerimizden bir tanesi. Doğru bir şekilde telaffuz etmemiz lazım. Fi zilalin, fi zilalin, fi zilalin. Yine burada tenvini gördük. Tenvininden sonra izhara sebep olan harflerimizden ayn harfi geldi. İzhar uygulamasını gerçekleştirdik. Fi zilalin alel eraiki. Lam harfine hareke vermekten kaçındık ve meddi muttasıl uygulamasını burada gerçekleştirdik. Biz genelde tedvir usulüyle, yani orta okuyuş dediğimiz okuyuşla okumaya gayret ediyoruz ve burada üç elif miktarı uzatmaya gayret ettik. Ra harfinde kalın okuduk. Fi zilalin alel eraiki. Fi zilalin alel eraiki. Muttekiun, muttekiun. Yine burada mim harfinde dudaklarımız önde, T harfinde ise geride, buna dikkat ediyoruz. Muttekiun. Hemzenin uzatılmasını doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor. Muttekiun. Ve vakfederek son harfimizin harekesini de sükûna dönüştürüyoruz. Ve nun harfinden tatlı bir esintiyi genizimize veriyoruz. Muttekiun, Şeklinde. Şimdi ayet-i kerimenin tamamını birlikte okumaya çalışalım. Ekranlarınızın başında sizler de bizlere iştirak ederseniz hatalarımız varsa birlikte gidermiş oluruz. Hum ve ezvacuhum fi zilalin alel eraiki muttekiun. Devam edelim. Bir diğer ayet-i kerimemiz. Lehum fiha fakihetun ve lehum ma yed'un. Yine burada sakin bir mim, hareke vermekten imtina ediyoruz. Sakin mimin ızharı. F harfiyle H harfini birer elif miktarı uzattık. Yine burada F harfinde bir elif miktarı uzattık. Lehum fiha, lehum fiha fakihetun ve lehum. Bakınız tenvin, tenvinden sonra vav harfi geldi. İdgam me'alûne uygulamasını genizde icra ediyoruz. Fakihetun ve lehum, fakihetun ve lehum şeklinde. Sakin bir mim, harekeli bir mim. Burada ise idgam misleyn me'alûne uygulamasını icra edeceğiz. Ve lehum ma, ve lehum ma. Dudakların pozisyonuna lütfen dikkat edelim. H harfinde dudaklarımız hareket sebebiyle öndeyken, gunneyi yaparken, genizimizde icra ederken idgam misleyn ma'al gunneyi dudaklarımızı geriye doğru alıyoruz. Ve lehum ma, ve lehum ma şeklinde. Dal harfine dikkat ediyoruz. Sesi genize intikal ettirmiyoruz. Yedde, bundan imtina ediyoruz. Yedde, sesi ve nefesi göğsümüze hapsediyoruz. Sonra tilavete devam ediyoruz. Yedde'un, yedde'un. Yine aynı telaffuzuna burada uzatma esnasında doğru bir şekilde yapmak için ses doğrultusunu düzgün, usulüne uygun bir şekilde vermeye özen gösteriyoruz ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlıyoruz. Bu ayet-i kerimeyi de birlikte okumaya çalışalım. Lehum fîhâ fâkihetun ve lehum mâ yedde'ûn. Devam edelim. Bir sonraki ayet-i kerimemizi görelim. Selamun kavlen min Rabbir Rahim.
Yine burada mim harfinin üzerine tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra gaf harfi gelmiş. İhfa uygulamasını burada gerçekleştiriyoruz. Bir geniz uygulaması. Kalınlaştırmamaya özen gösteriyoruz. Selamun kavlen mi. Bakınız. Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgam ma'al gunne. Kavlen mi. Burada ise sakin bir nun harfini görüyoruz. Sakin nundan sonra ra harfi geldi. İdgam bila gunne uygulamasını gerçekleştireceğiz. Yani gunnesiz idgam. Mir Rabbi, mir Rabbir Rahim. Burada da aynı şekilde idgam bila gunne. Burada da idgam bila gunne. Tenvinden sonra ra harfi geldi. Burada sakin nundan sonra geldi. Burada ise tenvinden sonra geldi. Burada ha harfinin telaffuzuna dikkat ediyoruz ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlıyoruz. Ra harflerini de kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Hem burada hem de burada. Şuradan okumaya çalışalım. Mir Rabbir Rahim. Mir Rabbir Rahim. Ayet-i kerimenin tamamını okuyalım. Selamun kavlen mir Rabbir Rahim. Devam edelim. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ اَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Yine sakin bir mim. Hareke vermekten kaçınıyoruz. T harfini bir elif miktarı uzattık. Lam harfine hareke vermedik. Vav harfini doğru bir şekilde telaffuz ettik. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ وَامْتَازُوا الْيَوْمَ. Hemzede dudaklarımız gerideyken ya harfinde ise öne doğru alıyoruz. Eyyuha, eyyuhel, eyyuhel. Yine lam harfine hareke vermedik. Cim harfinde kalkale uygulamasını gerçekleştirdik. Ra harfini ince bir şekilde okuduk. Mim harfini uzatırken ö sesinden kaçındık. Eyyuhel mucrimun. Eyyuhel mucrimun. Vakıf yaptığımız için nundan da hafif bir esintiyi, bir eseri genizimize verdik sevgili seyirciler. Yine burada dikkat etmemiz gereken mim harfine ö sesini vermekten imtina ediyoruz. Çünkü yaygın olarak yapılan hatalardan bir tanesi bu. Eyyuhel mucrimun. Bu şekilde okunuyor. Özensiz bir şekilde okunduğunda zaten doğru bir uygulama yapmamış oluruz. Eyyuhel mucrimun.
Bu sesi almaya çalışalım sevgili seyirciler. Şimdi ayet-i kerimenin tamamını birlikte okuyalım. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ. Devam edelim. Bir diğer ayet-i kerimemizi görelim. Diğer ayetlerimize nazaran biraz uzunca bir ayet-i kerime. Öncelikle okumaya çalışalım. Elem a'hed ileykum ya beni Adem alla ta'budu'ş-şeytan innehu lekum aduvvun mubin. Yine burada mim harfini görüyoruz. Hareke vermekten kaçındık. Ayn harfinin telaffuzuna dikkat ediyoruz. Dal harfinde ise kalkale uygulamasını gerçekleştireceğiz. Elem a'hed, elem a'hed. Yine sakin bir mim, hareke vermekten kaçınıyoruz. Elem a'hed ileykum, ileykum, ileykum. Ya harfine hafif bir ses vurgusu yapıyoruz. Ya beni Adem, ya beni Adem. Yine aynı şekilde meddi munfasıl uygulamasını da gerçekleştirmiş olduk. Sakin bir nun, sakin nundan sonra lam harfi geldi. İdgam bila gunne uygulaması, sanki lam harfini şeddeliymiş gibi okuyoruz. Elle, elle, ya beni Adem'e elle. Ayn harfinin telaffuzuna dikkat ediyoruz. Del harfini doğru bir şekilde telaffuz ediyoruz. Dudaklarımız önde. Şin harfine geçtiğimizde ise dudaklarımızı geriye doğru alacağız. Ta harfini kalın bir şekilde okuyoruz ve vakfediyoruz. Ellâ ta'budu'ş-şeytan. Düşşe, düşşeytan şeklinde okumuş olduk. Devam edelim. Şeddeli bir nun harfini görüyoruz. İnnehu, innehu. Sakin bir mim. Yine sakin mimin ısharı. Vav harfinde dudaklarımız önde. Çünkü hareke damme. Vav harfinin tenvinini görüyoruz. Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgam me'al gunne uygulamasını gerçekleştireceğiz. Mim harfinin harekesi de damme, dudaklarımız önde olması gerekiyor. Zaten vav harfinde de dudaklarımız önde olacaktı. Harekesi de damme olunca işimiz biraz daha kolaylaşmış oldu. Aduvvum Aduvvun mubin. İnnehu lekum aduvvun mubin. Ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlamış olduk. Şimdi bu ayet-i kerimenin tamamını okumaya çalışalım. Elem a'hed ileykum ya beni Adem alla ta'budu'ş-şeytan İnnehu lekum aduvvun mubin. Devam edelim. Bir sonraki sayfamızı görelim. Ve eni'buduni hâzâ sıratun müstakîm. Yine bu ayet-i kerimede ayn harfine dikkat ediyoruz. Doğru bir şekilde boğazın orta bölümünü kullanmaya özen gösteriyoruz sevgili seyirciler. Del harfinin uzatılması esnasında doğru bir ses telaffuzu ve ses doğrultusu vermemiz gerekiyor. Ve eni'buduni ve eni'buduni. Vakfettik ve bir elif miktarı uzattık. Hâzâ. Bakınız sesler aynı. İkisi de ince ses harflerimizden. Hâzâ. Ses doğrultuları aynı oldu. Sağ harfini kalın bir şekilde okuyoruz. Kesre harekeyle geldi çünkü kalın ses harflerimizden bir tanesi. Ra harfini kalın okumamız gerekiyor. Harekesi fetha. Ta harfi yine kalın sesli harflerimizden. Ve burada ta harfinin üzerinde tenvini görüyoruz. Tenvinden sonra mim harfi geldi. İdgam ma'al gunne uygulamasını burada gerçekleştiriyoruz. Ve dudaklarımız öndeyken gerçekleştirmemiz gerekiyor. Harekeleri ikisinin de damme. Hâzâ sıratun müstakîm. Sin harfine de hareke vermekten imtina ediyoruz. Müstakîm. Yine son harfimizin harekesini de sükûna dönüştürüyoruz ve mimden hafif bir esintiyi genizimize intikal ettiriyoruz. Müstakîm. Şuraya özellikle okuyuş esnasında dikkat edelim dudakların pozisyonuna. Şimdi birlikte ayet-i kerimenin tamamını okumaya çalışalım. Ve eni'budûni hâzâ sıratun müstakîm. Devam edelim.
وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ. Yine bu ayet-i kerimede gaf harfi kalın ses harflerimizden, buna dikkat ediyoruz. Kalın bir şekilde okuyacağız. Ancak hemen daha sonra gelen del harfi ise ince ses harflerimizden ve kalkale uygulamasını burada gerçekleştireceğiz. Kalkale uygulamasını gerçekleştirirken dal harfini kalınlaştırmamaya özen gösteriyoruz. وَلَقَدْ وَلَقَدْ buna dikkat ediyoruz. Dad harfini kalın bir şekilde okumamız gerekiyor. Lam harfi şeddeli bir şekilde geldi. Lam harfinde fazla beklemiyoruz. وَلَقَدْ أَضَلَّ وَلَقَدْ أَضَلَّ وَلَقَدْ أَضَلَّ. Yine sakin bir nun ve kaf harfi geldi. Burada ise ihfa uygulamasını gerçekleştirmemiz gerekiyor. Minkum, minkum. Yine lam harfinin üzerinde şeddeyi görüyoruz. Yine kaf harfi geldi aynen burada olduğu gibi. Tenvinden sonra kaf harfi gelince de yine ihfa uygulamasını icra edeceğiz genizde ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlamış olacağız bu kısmını. Ra harfini de kalın bir şekilde okumamız gerekiyor ve meddederek uzatıyoruz. Minkum cibillen kesira minkum cibillen kesira وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا. Bu şekilde okuduk bu kısmı. Devam edelim. Sakin bir mim harfi, hareke vermekten imtina ediyoruz. Kaf harfi ile nun harfini birer elif miktarı uzatacağız ve alacakları ses doğrultusu aynı olmalı. Çünkü ikisi de ince ses harflerimizden. Efelem tekunu, efelem tekunu şeklinde ayn harfinin telaffuzuna dikkat ediyoruz. Gaf harfi kalın ses harflerimizden, buna da dikkat ediyoruz. Lam harfi de aynen nun ve kaf harfinin uzatılması gibi aynı sesi almalı. Çünkü o da ince ses harflerimizden. Efelem tekunu ta'qilun ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamlamış olduk. Ta'qilun. Son harfimizin harekesini de sükûna dönüştürdük. Bu ayet-i kerimeyi birlikte okumaya çalışalım sevgili seyirciler. Sizler de ekranlarınızın başında bizlere iştirak ederseniz hatalarımız varsa gidermiş oluruz. وَلَقَدْ أَضَلَّ مِنْكُمْ جِبِلًّا كَثِيرًا أَفَلَمْ تَكُونُوا تَعْقِلُونَ.
Devam edelim. Son iki ayet-i kerimemiz kaldı. Onları da hemen okuyalım. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Yine H harfini bir elif miktarı uzattık. Buradaki H harfini de bir ölçü uzattık. Cehennem kelimesinde nun harfinin üzerinde şeddeyi görüyoruz ve sesi genize intikal ettirdik. Hâzihi cehennemu, tatlı bir nameyi genizde icra ettik. Mim harfinde dudaklarımız öndeyken lam harfinde geriye doğru alıyoruz. Hâzihi cehennemulleti mulleti ve lam harfinde fazla beklemedik. Burada ise nun harfinden sonra T harfi geldi. İhfa uygulamasını icra ediyoruz. Kuntum, kuntum şeklinde sakin bir hareke vermekten kaçındık. T harfi ile del harfinin ses doğrultusu aynı olmalı. İkisi de ince sesli harflerimizden. Tu'adun, tu'adun ve son harfimizin harekesini de sükûna dönüştürdük ve nundan bir eser genizimize verdik. Tu'adun şeklinde. Kuntum tu'adun. Sakin nundan bir eser kalacak dedik. Burada başka bir hatırlatma daha var sevgili seyirciler. Onu da hemen ifade edelim. Kaf harfinde dudaklarımız önde. Uygulama esnasında, ihfa uygulaması esnasında yine dudaklarımız önde. T harfinde önde. Sakin mim T harfine bağlı çünkü onun dudak hareketini alması gerekiyor. T harfini bir elif miktarı uzatıyoruz. O da damme hareketiyle uzatılacak. Ayn harfine kadar şu kısım dudaklarımız öndeyken okunması ve icra edilmesi gerekiyor. Okumaya çalışalım. Kuntum tu. Bakınız. Kuntum tu. Hiç dudaklarımı geriye almadım. Tabii bir şekilde hareket sebebiyle önde olduklarından dolayı kuntum tu şeklinde tu'adun. Şimdi ayet-i kerimenin tamamını okumaya çalışalım. هَذِهِ جَهَنَّمُ الَّتِي كُنْتُمْ تُوعَدُونَ. Devam edelim. Son ayet-i kerimemiz. Öncelikle okuyalım. اصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ.
Yine burada sade harfi kalın. Buna dikkat ediyoruz. Ancak sade harfinin kalınlığını düşünerek hemzeyi kalınlaştırmıyoruz. Ve ı sesiyle de okumamaya özen gösteriyoruz hemzeyi. İ sesiyle okuyacağız. Sade harfin telaffuzuna dikkat ediyoruz. Vav harfinde dudaklarımız önde ve ince ses harflerimizden. Lam harfine hareke vermekten kaçınıyoruz. Vav harfi yine dudaklarımız önde olması gerekiyor. يَصْلَوْهَا الْيَوْمَ يَصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ بِمَا كُنْتُمْ. Yine ihfa uygulamasını icra ettik. Sakin mimin ısrarı. Tekfurun. Ra harfini kalın bir şekilde okuduk ve vakfederek ayet-i kerimeyi tamamladık. Son harfimizin harekesini de sükûna dönüştürdük. Bima kuntum tekfurun. Ve dudaklarımız öndeyken okuyuşu tamamlamış olacağız sevgili seyirciler. Tekfurun şeklinde. Ayet-i kerimeyi tekrar okumaya çalışalım birlikte. يَصْلَوْهَا الْيَوْمَ بِمَا كُنْتُمْ تَكْفُرُونَ. Sadakallahul azim. Evet değerli seyirciler, bugünkü programımızda Yâsin Suresinin beşinci sayfasından elli beş ile altmış dördüncü ayeti kerimelerini sizlerle beraber tilavet ettik. Tecvid tahlilleri ile talim uygulamalarında birlikte ele aldık. Bir sonraki dersimizde ise Yâsin Suresinin beşinci sayfasını altmış beş ile yetmişinci ayeti kerimelerinin tilavetiyle tamamlamayı ümit ediyoruz. Tekrar görüşünceye dek Allah'a emanet olun, kalın sağlıcakla.